Merhaba, Çarşı Pazar filmi Twitter hesabını şu andan itibaren ele geçirmiş bulunuyorum. Şu andan itibaren isteyen tweet atabilir, mention'la ya da Çarşı Pazar hashtag ile bana sorular sorabilir. Ben de burada yanıtlayacağım. Heyecanla bekliyorum, hadi. Abi gülmek garanti mi, ona göre gideceğiz. Sözüm söz. Tokatlı birisi olarak merak ediyorum demiş. Filmin tamamı Tokat'ta mı çekildi? Evet, filmimizin tamamı Tokat'ta çekildi. Tanem demiş ki şeftali alır mısın? Bir şey alerjim var mı? Dünyanın en komik alerjisine sahibim ben. Sadece alerji olarak ayvaya alerjim var. Ama fiziksel reaksiyonu sadece buralarımın terliyor olması. Onun dışında bir şey alerjim yok. Bu da zaten dünyanın en saçma alerjisi. Ray Malifalitiko demiş ki Erdem abi kaç hafta kaldınız Niksar'da? Orada gala yapacak mısınız? Ben de diyorum ki 5 haftada tamamladık Esra kardeş. 14 Mart Tokat'ta gala yapacağız. Son veda tweetimi de atıyorum. Diyorum ki hadi ben kaçtım. Ellerinize sağlık. En kısa zamanda bunu tekrarlamak üzere. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Yarın filme gidin. Aha da gönderiyor. Gitti. Hadi bay bay.